على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون. Mülkü millet uğrunda feda eden, istiklal ve istikbalimiz uğrunda ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin hüznüyle sana yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım.
Kubilay Fidan, istasyon şefi. Sivas Akçaşehir doğumludur. bin dokuz yüz seksen altı yılında hareket memur yardımcısı olarak göreve başlamış, bin dokuz yüz doksan altı yılında Demiriz istasyon şefi olarak görev yapmıştır. Evli ve iki çocuk babasıydı. Aziz Ekici, makasçı. bin dokuz yüz altmış dört Adıyaman Kahta doğumlu, evli ve iki çocuk babasıydı. Abuzer Sağnak, gardifren. bin dokuz yüz elli bir Malatya doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurumumuza stajyer makasçı olarak göreve başlamış, ilerleyen yıllarda gardifren olarak görev yapmıştır. Evli ve üç çocuk babasıydı. İsmail Berber, tren kontrolörü. bin dokuz yüz otuz dört Sivas Kemaller doğumludur. bin dokuz yüz elli beş yılında kurumumuzda gardifren olarak göreve başlamış, tren kontrolörü olarak görevine devam etmiştir. Evli ve iki çocuk babasıydı. Bedrettin Gümüştepe, makinist. bin dokuz yüz kırk beş Sivas Kangal doğumludur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ateşçi olarak göreve başlamış, makinist olarak devam etmiştir. Evli ve üç çocuk babasıydı. İsmail Eryiğit, gardifren. bin dokuz yüz elli Yıldızeli doğumludur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında makasçı olarak kurumumuzda işe başlamış ve gardifren olarak devam etmiştir. Evli ve iki çocuk babasıydı. Altı demir yolcumuzla birlikte şehit olan Cumali Bey ve Hacı İbrahim Yavan'ı rahmetle anarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nun Demiriz şehitlerimiz adına gönderdiği mesajı sizlere iletiyorum. Sivas'ın Kangal ilçesi Akçaşehir Köyü mevkiinde Demiriz tren istasyonumuza düzenlenen hain saldırıda şehit olan sekiz kardeşimizi rahmetle yad ediyorum. Aradan geçen yirmi beş yıla rağmen acımız ilk günkü gibi tazedir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın şehitlerimizin anı ve adlarını yaşatmak için düzenledikleri bu fidan dikimi organizasyonunu çok önemsiyorum.
Sizin şehitlerimiz adına fidan dikiyor olmanız, hain örgütlere verilebilecek en güzel cevaptır.
Bölücü terör örgütü P K K, FETÖ gibi hainler ordusu da düşmanlara uşaklık etmektedirler. Değerli kardeşlerim, terör güçlü Türkiye'nin düşmanıdır. yüz altmış beş yıldır bu toprakları vatan yapmak adına emek veren, ter döken, yeri gelince de vatan toprağına şehit düşen kahraman demiryolcular, hain P K K başta olmak üzere bütün terör örgütlerinin hasımlarıdır. Bu yüzden terör örgütü P K K tarafından muhtelif zamanlarda yirmi dört demiryolcu kardeşimiz şehit edilmiştir. Her ferdi Mehmetçik olan bu millet, öğretmeninden mühendisine, esnafından işçisine vatanı için canını verir ama bayrağını yere düşürmez. Şu anda bizleri misafir eden Akçaşehirli kardeşlerimiz de şanlı bayrağımızı yere düşürmemiş, hain P K K'ya hak ettiği cevabı vermişlerdir. O gece köyde duyulan silah sesleri üzerine Akçaşehirli vatan evlatları av tüfekleriyle yardıma koşmuşlar. Bebek katili hainler her zaman olduğu gibi olay yerinden kaçarak uzaklaşmışlardır. Vatanı için canını hiçe sayan kahraman Akçaşehirli hemşerilerime bu vesileyle şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hoş geldin.
Allah mekanını cennet eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Annesi sağ ol, Allah razı olsun.
Allah sabırlar versin.
Canın sağ olsun.
Bizlere üzüntü.
Çok acı çekti yavrum. Emek bizim tadını alamadı yavrum.
Gel otur sen.
Oturalım. Sağ Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim bunu yaptığınız için de. Biz bu acıyı yaşadık burada. Şehitler bizi yaktı o zaman da şehitler yaktı bizi. Çocuklarıyla burada kaldı.
Ne oldu o gece, ne oldu?
O gece bilemedik yine silah, çocuklarım dedi silah sıkıldı anne dedi. Ben dedim yok dedim kızım ne silahı dedim. Anne duyduk silahın sesini dedi. Kalktım baktım elinde bidonla makinesi koparak gidiyor. Gittik baktık terörist basmış dediler. Basmış gitmişler.
Dizmişler kafalarına
Kubilay'ın hanımı yukarıdaydı çocuklarıyla. Bilemedik nasıl olduğunu. Ama o acıyı çok yaşadık biz. Çocuklarım mağdur oldu, okuma, okutamadık. Burada kaldık, köye gittik üç ay. Korkumuzdan. Bu acıyı yaşadık yani burada.
Burada kim oturuyordu o zaman? Kubilay mı?
Kubilay oturuyor.
Çocukları yukarıdaydı.
Çocuklar vardı, iki tane kızı vardı, hanımı vardı.